D C uzun zamandır beklenen Supergirl, Woman of Tomorrow fragmanını yayınladı ve açık söylemek gerekirse tonuyla beni şaşırtmayı başardı. Supergirl gibi bir karakterden insan ister istemez daha epik sahneler bekliyor fragmanda ama o büyük anları özellikle saklamış gibi duruyorlar. Bu, filmin gerçekte ne göstereceğine dair güzel bir merak bırakmış. Enerjisi yüksek bir fragman olmuş ve bu konu beni birazcık endişelendiriyor. D C uzun zaman sonra ilk kez bu kadar net bir atmosfer yakalamışken Superman filmiyle, umarım bu film insanların Supergirl filmi için beklentilerini karşılayabilir. Yani umarım filmdeki Supergirl karakterinin ruh halini bize iyi yansıtabilirler. Fragmanda en çok dikkatimi çeken bir diğer şey iki bin yirmi üç detayıydı. Bu aslında bize hikayenin zaman çizgisiyle ilgili önemli bir ipucu veriyor. Superman Legacy'de Krypton'un yok oluşunu görmemiştik ve Supergirl'ün fragmanda dünya zamanına bu şekilde bağlanması muhtemelen hikayeyi Superman'dan önce ya da onunla paralel bir çizgide ele alacaklarını gösteriyor. Hatta Krypton'un yıkılışını belki de bu kez Supergirl'ün gözünden izleyebiliriz. Bu çok güçlü bir ihtimal çünkü Supergirl çizgi romanlarda bu travmayı bilerek yaşayan nadir karakterlerden biri. Bu karakterin yaşadığı travmayı, kırılganlığı, hatta bazı yerlerde sertliğini bize film hissettirebilmeli. Ama fragmanda bunu pek hissedemedim. Peki fragmandaki Supergirl çizgi romandakine benziyor mu? Hem evet hem hayır. Çizgi romanlarda Kara Zor-El daha sert, daha travmatik, daha yalnız bir karakterdir. Dünyaya ait değildir, öfkesini bastırmaya çalışır ve çoğu zaman Superman'in alamadığı karanlık kararları alabilir. Fragmanda gördüğümüz tavır, beden dili ve genel ton çizgi roman ruhuyla uyumlu. Yani karakteri doğru yakalamışlar. Ama bence oyuncu seçimi birazcık sırıtıyor gibi hissettim ben. Aksiyon tarafında da güzel bir denge var. Hızlı sahneler görüyoruz ama hiçbir büyük sekans tamamen açık edilmiyor. Bu da bana filmin çok daha epik, çok daha görkemli anlar sakladığını düşündürtüyor. Uzay boşluğundaki yalnızlık temasını işleyecek olmaları ise bence filmin en güçlü tarafı olabilir. Benim en çok merak ettiğim şey hikayenin nereye bağlanacağı. Superman Legacy'ye direkt mi dokunacak? D C'nin yeni Kozmos hattının başlangıcı mı olacak? Yoksa Kara'nın kişisel yolculuğu üzerinden bambaşka bir kapı mı açılacak? James Gunn'ın Supergirl D C U'nun en duygusal filmlerinden biri olacak açıklaması da fragmandaki tonla birebir örtüşmüyor ilk fragman olarak. Toparlayacak olursam, fragman enerjik, karakter tonu doğru, hikaye merak uyandırıcı ve D C bu kez gerçekten ne yapmak istediğini bilen bir film hazırlıyor gibi duruyor. İlk bakışta Supergirl bana umut verdi. Hem karakter çalışması, hem görsel atmosfer, hem de hikaye yapısı açısından beklediğimden daha iyi bir başlangıç. Ama çok riskli bir proje olduğunu da söylemem gerek. Çünkü insanlar Superman filmini her ne kadar beğense de bir o kadar da eleştirdi. Şimdi Superman karakterine zıt bir karakterin filmi geliyorken, bu karakteri de bizlere sevdirmek için sempatik bir hale dönüştürüp, karakterin o acımasız ve sert tarafını bize sunamazsa D C çok büyük eleştiriye maruz kalabilir. Eğer fragman incelemesini beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.